Transferden Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Beşiktaş'ın ilgilendiği yıldız kanat oyuncusundan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Forvet transferinde Tammy Abraham ile rahat bir nefes alan siyah beyazlılar rota ise şimdi kanat transferlerine çevirdi. Sol taraf için Okafor gündemin olan yönetim sağ kanat için ise Wolfsburg'un yıldızı Vaclav Cerny'yi gündemine aldı. Avrupa basınının derlediği habere göre Beşiktaş geçen sezon Rangers'ta çok iyi bir sezon geçirerek 11 gol atan Çek yıldız için harekete geçildi. Wolfsburg'un yeni sezonda da takımda düşünmediği ve elden çıkarmak istediği Cerny'ye tıpkı Abraham'da olduğu gibi satın alma opsiyonunu kiralama yoluna gitmek isteyen siyah beyazlılar ilerleyen günlerde Almanya'ya bir çıkarma yapacak. Cerny geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe karşısında attığı 2 golle dikkat çekmişti. 17 Ekim 1997 tarihinde Çekya'nın Pribram kentinde dünyaya gelen Veclav Cerny profesyonel futbol kariyerine doğduğu şehrin takımı olan Pribram altyapısında başladı. 1 Temmuz 2012 tarihinde Pribram U17 takımına yükseldi. Ondan 2 sene sonra ise Ajax U17 takımına 750 bin avro karşılığında transferi gerçekleşti. Hemen ardından ise Ajax U19, Ajax U21 ve 1 Temmuz 2016 tarihinde Ajax'ın A takımına çıkarak burada ilk profesyonel sözleşmesine imza atmış oldu. Hemen ardından Utrecht 3 sene sonra Ajax'tan 9.000 avro karşılığında Cerny'nin bonservisini aldı ve 1 sene sonra da Twente'ye kiraladı. Utrecht'e Twente'den kiralıktan geri gelen Cerny, Twente hemen ardından 1 milyon avroya oyuncunun bonservisini aldı. 2 yıl boyunca Twente'de iyi bir performans gösteren Cerny, 1 Temmuz 2023 tarihinde ise Alman ekibi Wolfsburg tarafından 8 milyon avro bedelle kadroya katıldı ve toplam arkadaşlar bir yıl sonra da İskoç ekibi Rangers'a 1,5 milyon avroya kiralandı. Şu anda da 30 Haziran 2025 tarihi, yani geçtiğimiz günlerde Wolfsburg'a Rangers'tan geri gelmiş oldu. Oyuncu arkadaşlar sağ kanatın yanı sıra diğer mevki olan sol kanat ve orta sahanın sağında da görev alabiliyor. Baktığımız zaman oyuncunun şu anki değeri 8 milyon euro, en yüksek piyasa değeri ise 12 Mart 2005 tarihinde gördüğü 9 milyon avroluk değer. Oyuncunun sözleşmesi ise arkadaşlar 30 Haziran 2027, yani 2 yıl sonra oyuncu boşa çıkmış olacak, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Elimden geldiğince sizlere Beşiktaş'ın ilgilendiği Cerny hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.